Ozan'ın yok olması.
Konuştuğumuz iyi oldu çünkü bunlara takılmışlar. En azından kendimi açıkladım. Konuşmamız iyi oldu bence.
Bugün mesela burada e, Buse'yi dolduruşa getiriyor. Bunu da fark ettim. Ben orada Buse'yle bir şey e, oldurmaya çalışıyorum. Yapıcı olmaya çalışıyorum. E, benim Buse'yle problemim seninle alaka. Sen oradan bana e, Buse'ye laf ediyorsun. Yani bunu ben iyi niyetli düşünemiyorum. Art niyetli düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Kendimce haklıyım.
Bitti mi? Buse arkadaşım ve ona değer veriyorum. Her ne kadar yaptığı hareket, konfeti muhabbeti yanlış olsa da benim arkadaşım ve değer veriyorum. Bana yanlış gelen şeyi de burada sonuna kadar savunacağım değilsem buna kimse engel olamaz.
Hı.
Ben özgür irademle bana yanlış geldiği için söyledim. Bu sen değil kim olursa olsun söylerdim. Ben buraya sana kinlenerek de gelmedim. Bana yanlışsa yanlıştır. Ben erkekler evinde Tansu'ya da aynı tepki verdim. İçeride konuşulan şeyleri burada ekrana çıkmak için söylemeniz yanlış ya da arkadaşlarınızı patlatmanız yanlış. Bana yanlış geldiği için yanlış olduğunu söyledim. Sana saldırmak için değil. Bunu orada da açıkladım. Aynı şeyi tekrar söylüyorum.
Peki neden hiç doğruyu savunmuyorsun, hep yanlışı savunuyorsun?
Savunulmaya ihtiyacı yokmuş o yüzden.
Ama e, hiçbir konuda kızların mesela örnek veriyorum.
Yanlışı niye savunsun ki?
Ha, yanlışa e, Yani doğruyu e,
Hayır, doğruyu.
Doğruyu savunuyorsun, niye yanlışı savunmuyorsun?
doğruda yok. Ha, Ca- Ha, Cansel'in doğrusunda yok, yanlışında üstüne gidiyor. Onu diyorum yani.
Yanlışı niye savunsun işte zaten?
Bu sadece Cansel'lik bir olay değil ki. Ben herkese böyleyim.
Yok hayır, şunu söylüyor.
Hayır.
Yanlış bir şey
Yanlış
Yanlışsa yanlıştır
söylediğinde
şey
yani.
karşılık doğru da takdir etmiyor.
Doğru söyle, algı versin, anladım.
Doğru.
Ya ama şimdi Cansel'in de başta onun negatif gitmesiyle alakalı bir
Düğüne geldi işte, bu güzel bir şey.
Ben negatif hiçbir zaman gitmedim.
durum var ya.
Genel olarak
Gittin kız, nasıl gitmedin?
Hayır gitmedim. Hiçbir zaman negatif gelmedim.
Ee, genel olarak onu ben şöyle olacağını yorumlayabilirim. Cansel'le çok vakit geçirmediler yani. Cansel uzun bir süre yoktu ama düğüne...
Arkadaşlar siz burada yaşamadınız mı?
Hayır, bir de benimle
Evet evet buradaydım.
Ozan'la birlikte yani
samimiyet kurmaya çalışıyorsun demiş.
Evet düğüne...
yaşadığı konularda da yani ilk tepkiyi, en ağır tepkiyi veren
Evet.
Benim.
Cansel değil mi?
İşte o yüzden bunlar bunların bir dolmuşluğu olabilir.
Evet tam onu söylüyordum işte.
Halbuki Azize eve ilk geldiğinde ben Cansel'i de seviyorum, Elif'i de seviyorum diye gelmedi mi?
Aynen. Tam bunu söyleyecektim Öykü Hanım.
Evet.
Yani geldiğinde
Evet.
Böyle gelmiş bir insan neden bunu yapmaya gayret
aynen.
Ben bunu söyledim.
etsin ki?
Evet ve de düğüne gitti.
Kabullenmiyor ama işte.
Kırgınlıkları var belli ki,
Yani bunu
Sonunda da düğüne de
takılmış olabilir.
da söyledim ben.
gitti.
Ama Ha,
Aynen.
Öykü Hanım ben <clears throat>
bilinçli ya da bilinçsiz onu bilemem.
<laughs>
ben aynı zamanda izleyiciyim yani. Burada izliyorum gerçekten.
Ben de izleyiciyim.
Yani art niyet art niyet diyorlar ama ben sizde art niyet arıyorum.
Ama e, umarım e, iz...
Ben de izleyiciyim bu
Yaptığım her şey gözünüze batıyor çünkü.
Yok siz bayağı
saatten sonra.
Aynen.
Ya çok seviye yok
eylemdesiniz.
Kesinlikle.
çok seviyeliydi. Benim bilirsiniz benim yükseldiğim anları çok iyi. Ben bu sefer gerçekten sarı kartım olduğu halde çok sakin, seviyeli.
Artık yok.
Çünkü e, gerek yok
Yok, yok olmadı herhalde yani.
Hakkım var demek istiyor.
yani. Yani gerek yok yükselmeye o kadar. Birbirimize gayet durumu izah edebildiğimizi düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ben de diyorum ki bunun çok tek taraflı olduğunu düşünmeyin yani.
Ee, benim tepki gösterdiğim tek bir olay vardı.
Burada bir ikinizin de karşılıklı geçmişi var.
Tuğçe ile Ozan olayı ve Azize olayı. O da ilk zamanlarda. Ben şu an kimseye karışmıyorum, yorum yapmıyorum. Herkes ilişkisine baksın. Beni ilgilendirmiyor bu saatten sonra. Ee, kin tuttuğum ya da e, kötü bir şekilde sana davrandığımı da göremezsin. Ama e, sen bana bu şekilde yaklaşırsan Ben, de sana bunu söylerim.
Ben, yine yanlış bir şey görürsem yine söylerim bu arada.
Bana göre de bu yanlış.
Sana özel değil, kim olursa olsun yanlış yapılana yanlış derim yani.
Ben de bunu söylerim. Okey.
Bu benim şahsi fikrim.
Benim de fikrim bu.
Bu senin yaptığın şey benim zoruma gitti. O yüzden söyledim yani.
Bilgehan sen Tuğçe'ye mi geldin?
Hiç alınma.
Evet Öykü Hanım. <laughs> Öyle bir, an, bir anda deyince.
Ama Tuğçe yok.
Aynen Öykü Hanım. Yani aklımdaki o. Tanımak istediğim kişi o. Onun için geldim. Bana bu ikinci şans verildi.
Biz kapıda karşılaştık ama seyircinin huzurunda hoş geldin dedim mi ben sana?
Hayır demediniz Öykü Hanım.
Demedim mi? Hoş geldin. <laughs> Giderken karşılaştık.
<laughs> Hoş bulduk Öykü Hanım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi gördüm çok çok.
Nasıl hissediyorsun kendini? Geri dönmek nasıl?
Çok çok iyiyim ve e, konuya girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hani iki hafta burada yarıştım Öykü Hanım. Sıcağı sıcağına pek fazla olayları anlayamadım ama izledikten sonra bu teşekkürüm size. Beni olaylara o kadar çok çekmeye çalışmışsınız ki Öykü Hanım. Hani sürekli bana da bir söz vermişsiniz. Beni de olayın içine dahil etmeye çalışmışsınız. Ben bunu bir borç bilirim, teşekkür. Onun için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Yok canım, yani burada kendinizi göstermek için buradasınız.
Kesinlikle. İşte dediğim gibi o sıcağı sıcağına pek fazla anlayamadım ama şimdi neyin olduğunu çok iyi biliyorum. Artık <laughs> ben gireceğim olayların içine.
Hani güzel bir şey var dışarıda yakaladığın enteresandır. İki hafta buradaydı. <coughs> Ama bir kitlem var.
Evet. Kesinlikle yani bu da ben. Ben çıktığımda mesela elendiğimde anneme babama dedim.
Enteresan.
Benim fan kitlem olmayacak, sevenim olmayacak, şeyim olmayacak diye. Öyle şey yapmıştım ama çok teşekkür ederim, destekleyenler oldu. Onların sayesinde buradayım.
Hı hı.
Evet, ben son bir haftadır Time'da Bilgehan geri dönsün, Bilgehan geri dönsün.
Tabii var yani.
Çok çok teşekkür ediyorum sevenlere de gerçekten.
Ha, tam da bu sırada Bilgehan geri döndü.
Evet.
Hmm.
Evet gerçekten.
Hmm.
Ne anladı?
Demek ki Twitter'ın bir gücü var yani.
Var. Ol- olmaz değil yani, var.
Yani buradayım Öykü Hanım.
Twitter'ın gücü arkadaşlar size göre var. Yani birileri dönecek illaki.
Ha.
Birileri dönecek yani.
Olaylar dönüşüyor ya.
Şeyde acaba buradan çıkınca Twitter'dan sana teklif falan gelir mi? Ciddi söylüyorum böyle.
Yok yok. <laughs>
Twitter'ın gücü aldığınız beğenilerden
Vallahi
Size de
ibaret.
hakimsin yani.
TikTok'tan gelirse bana da Twitter'dan gelir ya.
TikTokçu değilim ki kanka.
Bakalım artık.
Ben kendi üstüme alınmıyorum kankacığım. Ben çok böyle nadir yayın açıyorum,
Bakalım artık.
Peki Tuğçe dedin, çok net de bir isimle geldin.
nadir video atıyorum.
Aynen öyle Öykü Hanım. Şöyle aslında ben bu yarıştığım süre zarfında da yarıştığım süre zarfında da tabii biliyorsunuz tanıma yolum olmadı, bir beraberliğim de olmadı.
Bana Twitch'ten gelsin ya.
Son zamanlarda sadece bir son iki üç günde tanıyabileceğim biri aklımda vardı ama ben bunu kendim dile getirmemiştim. Hatta biz burada tam şurada, ben buradayım, Tuğçe de burada konuşuyorduk. Tuğçe'ye dedim ki ikinci günü veya üçüncü günüydü. Biliyorsunuz Tuğçe burada kaosla gelmişti, neler neler yaşamıştı.
Hı.
Ee, bir ilişki düşünüyor musun Tuğçe, hazır mısın dedim de şu anlık hiçbir ilişki düşünmüyorum, kendimi hazır hissetmiyorum demişti ve ben saygı tamam dedim. Orada pek konuyu hiç açmadım.
Biz bu konuyu hiç açmadık mı?
Tuğçe'yi hiç açmadım. Hiç söylemedim.
Biz bir konuşmadık mı, girmedik mi? Anlamışızdır biz sanki bunu.
Şöyle oldu. E, erkekler evinde bir muhabbet olmuştu.
Bir yoklamışızdır yani.
Benim Simge'ye tişört aldığım zamanlar. O zamanlarda ben söylemiştim.
Hmm.
Hani dedim Tuğçe de bir bekar. Ben de onu tanıyabilirim. Tabii tabii ben onu doğru doğru şimdi söyleyince hatırladım.
Biz onu bir konuştuk, bir girdik oraya, bir dokunduk.
O konuşuldu. Aynen aynen.
Ya.
O zaman küçük bir çat, e, nasıl diyeyim? Ha, aynen birazcık çıtlatmıştım ama çok üzerine geçmedim. Çünkü kız burada Kaosla boğuşuyordu. Biliyorsunuz bir sürü şeyler yaşadı. Sonra ben elendim.
Ay, konuşuldu, konuşulduğu için soruyorum.
benim dışı...
Bir geri dönüş, hani bir his, bir...
Tabii tabii.
Var mıydı Tuğçe'den sana karşı?
tabii, o zaman, ha, Tuğçe'nin bilmiyorum ama benim...
Ee, yoktu. Ben tam hatırladım o günü. Evet tam hatırladım. Çünkü Simge'yle birlikte tişörtü burada, açmıştık.
Siz burada Tişört muhabbeti yapmışsınız.
Aynen.
Aynen
Tuğçe de tam orada duruyordu.
Tabii tabii. Olayı dinliyordu.
Tuğçe'ye biz sormuştuk. Hani Bilgehan çok iyi ama hani enerjimiz tutmadı gibisinden söylemişti.
Tabii.
Ben de yani çok böyle bir geri dönüşünün olduğunu düşünmüyorum da o yüzden soruyorum.
Evet. Evet.
Zaten evet Tuğçe ile ya ben o, o muhabbeti bilmiyorum.
Ama sen yine de ısrarcıyım diyorsun.
Ben aynen ben dediğim gibi bu ikinci şans bana verildi.
Şartlar değişti.
Benim dışarıda bir hayatım, onun burada bir hayatı oldu. Gördük, izledik. Hı hı. Dediğim gibi şu an bana bu ikinci şans verildi. Ben bu ikinci şansı dediğim gibi ben geldim. O niye gelmesin?
Dans etmedin, kırmızı oda kullanmadın.
Evet, kapıları kilitledi bir de üstüne.
yani böyle. Yani.
Kilitledik aynen. Ya dediğim gibi Öykü Hanım ben şeyim ya birazcık. Ben şeyi de nasıl söyleyeyim? Kalmak için burada kalmam. Hani tamam gelmedi bana söylesinler. Eyvallah der ben buradan çıkar giderim. Yani şu anda şey anlaşılmıyor. Hani Bilgehan ne yaşadın da.
Bayağı Tuğçe için geldin yani.
O, o şey anlamda değil ben Tuğçe ölüyorum bitiyorum falan demedim. Sadece bu ikinci şansı onunla kullanmak istiyorum. İkinci bir ismim yok mesela.
Niye kısıtlıyorsun ki? Bu şans senin şansın yani.
Peki, Peki Tuğçe geldi seni istemedi kal kalmaya devam edeceksin değil
Ha, işte orasını gidişat gösterir ama öyle de bir niyetim yok aslında onu söyleyebilirim.
mi? Tuğçe gel, istemezse sen gitmek istiyorsun yani.
Abi senin olayın şeyi gibi. Yap, bugün yaptığı e, iddia gibi. Yüzde bir böyle...
Ne lan?
Oğlum sizin adaletiniz güçlü olsun zaten. Şimdi beni konuşturmayın. Çıkışta konuşacağım sizle. Ben vereceğim paranızı da.
Peki. E, o zaman sana bol şans diliyorum.
Tamam,
Teşekkür ederim Öykü Hanım sağ olun.
Belli mi olur? Belki geri dönen eski yarışmacılardan biri aklını başına alabilir. belki o dönen Tuğçe olabilir.
Ha, öyle.
Tabii canım hayat oğlum.
Tabii tabii olabilir.
Kanka, Yani.
Tuğçe bakalım. Dediğim gibi.
Konu hakkında bir açıklama yapmayacak mısın?
Hangi konu hakkında?
Ne yani bu vaziyet ne? Şimdi ne oldu?
Hangi vaziyet?
Nasıl ilerleyeceğiz?
Hangi vaziyet?
İşte sekiz erkek, on, pardon on erkek sekiz kız.
Ne oldu, rekabet mi arttı?
İşte aynen.
Hayır.
Canım, bu durum ne?
Yani durum
Öyle ferah ferah gezersen, bir ona bakayım, iki gün onunla konuşayım, bir iki gün ona bakayım dersen, böyle
Olayı
Final bir
vaktini çarçur edersen sonra kalırsın böyle re- rekabet.
Yanlışlıkla finali gördün.
Rakip olarak görmüyorum. Yani şimdiden geldiği gibi davranıyorum.
Final bir adam.
Şu, şu durumu çözemedim yani.
O şimdi e, kahve ona mı böleceğiz diyor yani.
Ha, anladım. Rızkım bölündü diyor.
Bisküvi falan. Mevzu o yani.
Yok helal, kardeşim helal olsun.
Sabahları içmem Sabahları içmem
Ben seninle bölüşürüm kardeşim.
Bir boğaz daha geldi diyorsun erkekler evine.
Gel Baş
Bir şey sorabilir miyim?
Bakacağız arkadaşlar yani.
Benim dediğim gibi mi? Mesela e, ben şöyle bir tahmin yürüttüm. Biz e, kendimizden mesela kızlardan elendiğinde erkeklere mi eklenecek? Bu mu yani olay? Matematiği ne bu olayın?
Onu ben de çözemedim işte.
Eksilince ne olacak? Nereye kadar eksileceğiz?
Bilmiyorum.
Tek mi kalacak?
Ya şuradan yarın bağlansa desin.
Olabilir ama böyle bir şey.
Ben-
Çok mantıklı.
Buradaki asıl olay e, asıl olay on sekiz kişi mi?
Kanka olay ne?
Şimdi dokuz kız dokuz erkek dedik ama Aslında-
Arkadaşlar bu evde olma hakkı yani ziyaretçisin dendiği zaman ziyaretçi oluyor biliyorsun. Oylama yapıyorsunuz gidiyor.
Bilgehan ziyaretçi mi?
Yani bir kişi fazla olunca mı Sıkıntı yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama zaten
Ya fotoğrafla geldi Bilgehan ya.
Fotoğrafla.
Fotoğrafla geldi. Koydu fotoğrafı.
İlla ki bir nedeni var ama şu an bilmeniz gerekmiyor.
Böyle çoğalıp çoğalıp mı gideceğiz acaba finale?
Sanki siz sayı da yükselebilir demiştiniz diye hatırlıyorum.
Her
şey ben hatırlıyorum.
Bana mı öyle geliyor? Evet.
Her
Ha, şu an açıklaması yapılmayacak.
Sayı ya.
Böyle böyle yükseleceğiz ve
Ben de öyle dedim. Gerçekten. Evden gitmek zor olacak denildi.
Öykü Hanım bir kat daha çıkalım.
Herkes kurabiyesine, çayına sahip çıksın.
Kaçak